E ne olacak şimdi?
Ya ben ne bileyim Hafız ne olacak Allah'ın sen ya. Baksana şunlara, vicdansızlara ya. Kanı gibi çalışıyorlar kardeşim ya. Bu fabrikayla bir tek ben ilgileniyorum. Başka kimse yok ki ne. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Güllü Hanım'la Halide Hanım zaten birbirini yemekten meşgul. Bu iş böyle olmaz ki ne kardeş. Ben gidip Güllü'yle konuşacağım yemin ediyorum.
Ha git konuş. Benden de bahset.
Hafız ben şimdi niye senden bahsediyorum kardeş Allah'ın sen?
Ya kabak hafız uğraşmış de ona rağmen işçiler bu kadar çalışıyormuş de.
Tövbe estağfurullah. Ahmet, kardeş bir gel hele bir gel.
O da yavaş geliyor.
Ne var Ramazan?
Ya kardeş senin bu işlerin yaptığından haberin var mı?
He var.
E de kardeş sen de onlarla çalışıyorsun. Hiç oluyor mu bu böyle ya?
Kusura bakma ama Ramazan, sizin yaptığınız olacak iş mi? Kaç haftadır paramızı vermiyorsunuz? Patronluk öyle gidip koltuğa kurulmakla olmaz. Önce işçinin parasını vereceksiniz, sonra hesap soracaksınız.
Hasbinallah.
Gel Gülizar gel. Aha da ev burası.
Allah'ım, ne edeceğim ben bu evde Reşit Efendi?
Aa, buraya güzel bir boya badana atarız, mis gibi olur. Bu kapıyı da ben tamir ederim.
Ne edeceğim ben şimdi? Şu düştüğüm hallara bak. Resmen attan inip eşeğe biniyorum. Öküzü bağlasan durmaz burada.
Durur canım, öküz durur. Sen şu kirayı bana bir ver hele.
Bütün param bu. İşim gücüm de yok.
Merak etme Gülizar. Ben senin ne iş yapacağını gayet iyi biliyorum.
Sevgili değerli hemşerilerim, bu gece sizlere yeni, taptaze bir sanatçımızı sunmaktan şeref duyuyorum. Değerli Adanalılar, bu sanatçı bizzati benim keşfim olup ilk defa siz Berber Reşit'in meyhanesinin değerli müdavimleri bu sanatçıyı dinleme şerefine nail olacaksınız.
Asuman'a ne oldu? Biz o çıkacak diye gelmiştik.
He ya biz Asuman'ı istiyoruz.
He, Asuman'ı istiyorsunuz. Asuman'ı istiyorsunuz ama Asuman Hanım hasta. Hastalandı. Sesi çıkmıyor. Böyle şarkıyı karga gibi söylüyor. Değil mi? E bir de bu yeni sanatçımızı bir dinleyin bakalım. Sadece sesi Asuman'dan daha güzel olmakla kalmıyor. Aynı zamanda da yaşı Asuman'dan daha genç. Hadi bakalım hep beraber. Şimdi sahnelerimizde Adana'nın yeni bülbülü, yeni kraliçemiz, sahnelerimizin yeni gülü, Gülizar Altın Ses. Gülizar, Gülizar. Gülizar, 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 Gülizar. Hadi. Çıksana Gülizar, ne bekliyorsun?
Nasıl çıkayım öyle utanıyorum.
Ya neyden utanıyorsun ya? Bak ben seni bir kere daha anons edeceğim, çık. Tamam mı? Karşılarınızda Gülizar Altın Ses! Gel Allah'ına kurban. Ha! Gel gel.
Ne oldu bu avrat niye söylemiyor?
Canım söyleyecek. Bak Gülizar, söylemezsen var ya bu adamlar seni de beni de parçalar ha. Söyle kız.
Alsın yarimin kollarında, Allah canımı alsın yarimin kollarında.
Gel Adanalı kız, güzel edalı kız. Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız. Adana çarşısında gezemiyorum yalnız.
Oo, Cemşir hoş geldin kurban. Rakı içen mi?
Hastaya kar sorulur mu?
<laughs> Allah Cemşir ya. Getireyim.
Cemşir. Ne istiyorsun?
Sen misafirleri böyle mi karşılıyorsun? İnsan bir hoş geldin der.
Paranızı almadınız mı? Düşün artık yakamdan.
O herif kim?
Hangi herif?
Parayı getiren köpek.
Köpek sana benzer, ağzını topla.
Niye kızdın bu kadar? Yavuklun mu yoksa?
Sana ne? Hesap mı vereceğim?
Bana bir şey der canım. Ama ağam duyarsa çok bozulur.
O an artık bana karışamaz. Hesabımızı kestik.
Her şey para değil Asuman Hanım. Biliyorsun, ağam yanık sana.
O an bana değil, kazandırdığım paraya yanık.
Orasını ben bilmem. Ağam yakında hapisten çıkıyor. Seni de yanında istiyor.
Öyle mi? Çok bekler.
Ağam beklemeyi sevmez. Ben birkaç gün daha buralardayım. Sonra seni de alıp İstanbul'a götüreceğim. Ağam öyle buyurdu.
Öyle mi? Ağan öyle buyurdu ha? O ağan bana buyuramaz. Ne yapacağıma karışamaz. Git ona söyle. Asuman hiçbir yere gelmiyor de, anladın mı?
O herif yüzünden mi böyle diyorsun? Neydi adı, Cemşir miydi?
Onun adını ağzına alma.
Bak hele bak. Asuman Hanım sevdalandı ha? Vallahi rüyamda görsem inanmam ha.
Sana ne ulan? Evet öyle sevdalandım. Cemşir nerede ben de oradayım bundan sonra. O beni istesin istemesin. O ana da git aynen söyle bunu. Yürü.
Demek öyle.
Öyle.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.